Tahliye oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Bir şey söylemek ister misiniz? Tahliye ol- olmayı düşünüyor muydunuz?
Pardon. Ya.
Bir şey söylemek ister misiniz? Tahliye oldunuz uzun zaman sonra.
Aşkım. Kapıyı kapatabilir misiniz?
Saniye.
Gidebilir misiniz?
Ekol. Bunun diğer tarafını çeksene.
Babam nerede? Babam binsin. Ya babam beklerse daha çok bekler.
İlk buluşma gerçekleşti.
Şey, babamı çekmemeniz gerekiyor.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Dekan da gidebilirseniz. Babam binecek. Kendisi bir üniversitede dekan.
Kar, Kar Bey'de duracağımızı söyledik zaten.
Baba gel. Çekmezseniz seviniriz.
Lütfen. Lütfen.
Ve şu anda dinlenme tesisine gidiyorlar. İlk çıkışları, ilk tahliyesi gerçekleşiyor. Ne söylemek istersiniz?
Ee, çok mutluyum. Aileme kavuşacağım için aşırı mutluyum gerçekten. <laughs> Yani çok zor günlerdi. İnanamıyorum.
Tahliye olacağınızı düşünüyor muydunuz? Şaşırdınız mı?
Kesinlikle bekliyordum. Ee, yani çünkü yani bilmiyorum. Çok şeyim şu anda. Çok duygusalım. O yüzden e, sizinle de konuşmak istedim. Geldiğiniz için de teşekkürler. Girebilir miyim?
Peki cezaevinde nasıl geçti?
Çok teşekkürler.
Neler yaptınız? Bunlardan da bahsedin. İlk çıkınca ne yapacaksınız?
Yani okulumu bitirmek tabii ki en önemli önceliğim. Cezaevinde derslerime çalıştım. Çok uzun zamandır hiç okula gitmiyordum. Ee, onu düşündüm biraz. Ailemi çok özledim. Erkek arkadaşımı çok özledim. Aşırı bir özlem var. Yani <laughs> bayağı da bir kilo aldım şu an. Çok çirkin görünüyorum. Aşırı çirkinim. O yüzden de fazla uzatmak istemiyorum.
Son olarak suçsuzluğunuz kanıtlandı mı?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ya tabii ki yani.
Henüz kesinleşmiş bir mahkeme kararı yok ama o da ilerleyen günlerde belli olacaktır.
Evet. Teşekkür ederim. Zaten biz böyle arkadaşız. Hepimiz avukatız. Orada da başka bir arkadaşım var. Hepimiz aynı okuldayız yani. Böyle, gerçi Burak Bey avukatım da, orada benim kız arkadaşım da var. Ya ailecek hukukla ilgileniyoruz biliyorsunuzdur. Yani babam da hukuk okumuş bir insan, ablam da keza aynı şekilde, anneannem psikolog. Yani e, biraz dejenere olsam da son yıllarda, birazcık sosyal medyada çok akıl dışı paylaşımlarda bulunsam da, yani ne kadar dejenereleşmiş olabilirim ki böyle bir aileden geliyorum. Özüme döndüm diyebilirim. Onlar çok iyi bir şeydi yani benim için, e, ailemin bana öğrettiklerini hatırlamaktı.
Onlara kavuşacağım için çok mutluyum. Teşekkür ederim.